Selam, iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada hepinizin bayramını kutluyorum. Şeker tadında bir bayram geçirmeniz dileğiyle. İnşallah bir dahaki bayrama herkes iç içe geçirsin. Evet arkadaşlar, bir Haziran, on beş Haziran'da bizleri neler bekliyor? Ee, bizlerle alakalı neler var? Tüm bunlar falımızda. Falımızı dinlemeye devam edin. Ee, bütün isteklerinizi, arzularınızı yollayın. Allah kalbinize göre versin. Her şey inşallah umduğunuz gibi olur. Bakın arkadaşlar, e, bu falınız anlayanınız varsa yorumlamaya başlasınlar. Büyük bir tane deveniz çıkmış. Devenizin arkasında büyük bir yılan. Arkadaşlar nasibiniz, kısmetiniz yola çıkmış geliyor. Fakat bunu engellemek isteyen kötü bir düşmanınız var. Size engel olmak isteyen, e, sizi e, ilerlemenizi beklemeyen kişi. Sizi resmen bir ablukaya almışlar. Bakın ama siz her şeye rağmen iradenizi, gayretinizi kaybetmeyeceksiniz. İleriye doğru attığınız adımlar size çok güzel başarılar elde ettirecek. Bakın burada S harfi var. S harfinin üstünde de bir tane balık var arkadaşlar. Nasipli, kısmetli büyük bir döneme giriyorsunuz siz. Haziran ayı sizin için çok uğurlu gelecek. E, iş kapılarınız açılıyor. E, evlilik açısından e, şu an e, evlilik görünmüyor arkadaşlar ama bir, yeni bir tanışma, yeni bir ilişki var. İki haftaya kadar Haziran'ın ikinci haftası çok güzel elinize imkanlar geçecek. Bunu değerlendirmeye bakın arkadaşlar. Bakın. Şurada bir tane beyefendi var. Arkasında da bir hanımefendi var. Şu an ayrı görünüyorlar. Ee, bir küslük oluşmuş aralarında. Birbirine kırgınlık var. Bu evli bir çiftimiz. Ama emin olun e, bayan dediğini yaptıracak. O erkeğin arkasından e, gidecek. Ve onu şunu söyleyeyim, yakında da bir barışma var. Erkek kafaya koymuş, geri dönmeyeceğim diyor. Barışmayacağım diyor ama bayan onu ikna edecek. Altında da bakın e, nişanlanmış olan, nişan atanlar bir yüzük var. Tekrardan bir yüzük takılacak arkadaşlar. Bakın şurada bir kirpiniz var. Hayata bakış açınız biraz çok değişmiş. İnsanlara güveniniz kalmamış. Bir güven problemi oluşmuş sizde. Hani kimseye kesinlikle güvenmiyorsunuz bu saatten sonra. E, dikenlerinizi çıkarmışsınız. Kimsenin size yaklaşmasını da istemiyorsunuz. Güzel bir telefon görüşmeniz var. Şurada bir telefon alacaksınız. üç dört gün içinde. Bu telefonu aldıktan sonra yalnız e, o kişiyle artık bağlarınızı kopar-, koparacaksınız. Çünkü niye derseniz önünüze büyük bir duvar örmüşsünüz.
O duvarla beraber o kişiyle kesinlikle bağlarınızı koparıp duvarınızı öreceksiniz. Bir daha ne görüşmeyi düşünüyorsunuz, ne onunla bir araya gelmeyi düşünüyorsunuz. Bakın şurada bir bayanımız çıkmış. Kapalı bir bayan. Kapalı bir bayanın arkasında bir tane değnek var. Artık bazı şeylere yeni bir adım atmak, yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Hani geçmişi bırakmak, geçmişte yaşadığı sıkıntı varsa onu bırakmak ya da ne diyeyim, geçmişini artık geride bırakıp yeni bir hayata başlamak istiyor. Yani yeni bir hayat dediğim, kendini daha iyi hissedebileceği, kendini daha iyi huzur bulabileceği, huzurlu bir hayat istiyor. Tek istediği bu bakın. Çünkü onun sürekli kafaya taktığı, rahatsız olduğu bir konu varmış. Bunu kafasından tamamen atmayı düşünüyor. Ve nitekim atacak da, ama atarken bir zaman alacak. Bakın arkadaşlar, üç hafta ya da üç ay içerisinde bu düşünme sürecine girecek. Bu düşünme tamamlandıktan sonra üç ay sonra yeni bir taşınma, yeni bir ev var arkadaşlar. Ee, artık yeni bir hayata başlayacak. Bakın eşyaları da toplamış. Bir taşınma görünüyor. İnşallah o taşınma gerçekleştikten sonra evine huzur ve bereket geliyor arkadaşlar. Burada bir tane erkek var. Büyük bir borcun üst, e, altına girmiş. E, şu an borçlu görünüyor. Parasal anlamda bir sıkıntıları var. Bu sıkıntıyı inşallah atar diyelim. E, bu sıkıntıyı çünkü kafasında çok büyütmüş. Büyütülecek kadar da var. Evet, parasal anlamda büyük bir sıkıntı yaşamış. Bu sıkıntıdan dolayı aile içinde bir gerginlik, bir huzursuzluk veya anne babayla alakalı bir huzursuzluk yaşamış. Kalbi kırılmış. Kırık bir kalp var. Bu borcun üstesinden gelebilecek miyim, ödeyebilecek miyim diye çok düşünüyor. Düşünü de yapacak arkadaşlar. Ödeyecek. Ama gerçekten de bu insanı çok bunaltacak. Çok sıkacak yani. Gerçekten çok gayretli, çok ne diyeyim ben size, çalışkan birisi. Şurada kafasında soru işareti var birinin. Soru işaretin altında da büyük bir e, para ve balık var. Birinden gelecek parayı veya nasibi bekliyorsunuz siz. Evet, birinden para gelecek. Gelen parayla bir iş imkanı kuracaksınız. Bu kurduğunuz iş imkanı e, size iyi gelecek. Fakat e, dediğim gibi ama arkanızda da bir sürü borç olduğu için bu borçları tek tek yavaş yavaş kapatacaksınız. Büyük bir mürekkep balığınız çıkmış. Mürekkep balığı falda yeni işlere yol açacağınız, yeni başarılar, yeni adımlar atacağınız anlamına gelir arkadaşlar. Yani Haziran ayı sizin için şöyle gör- görünüyor anladığım kadarıyla. Yeni bir adım, yeni iş, her şeyin yenisi. Hani yeniliklere başlayacaksınız. Hani bir değişim, artık bir altı ayı geride bırakıp yeni bir döneme gireceksiniz. Bu dönem sizin için daha iyi gelecek. Tabii biraz ilk başlarda karışıklık olacak.
Yeni döneme geçiş yaptığınız için, e, yenilikler yaptığınız için e, ilk başta bir karışıklık, e, bir zorluklar yaşayacaksınız ama bunların üstesinden tek tek geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın e, şurada yine üç harfi çıkmış. Siz hep üç harf ile, yani üç vakte kadar diyebilirim. üç vakte kadar her şeyinizin olmasını istiyorsunuz. Biraz sabırsızlanıyorsunuz. Sabırsızlanmakta haklısınız da. Çok güzel bir kuğunuz çıkmış çünkü. Kuğu alımlı. Tam bir hanımefendi biriyle tanışacak. Erkek olanlar için arkadaşlar. Evet, bu tanıştığınız kişiyle ileriye yönük bir evlilik veya bir nişan var arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel balıklarınızın, yunus balıklarınızın kuyrukları çıkmış arkadaşlar. Çok güzel nasipler kapınızda. Bu nasiplerinizi iyi değerlendirin. Ama bunun haricinde bakın şurada bir aslanınız çıkmış. Size çok yakın zamanda kükreyecek biri var. Birini sinirlendiriyorsunuz. Bu, hatta bu aslanın iki tane kafası çıkmış. Bir mahkeme haberi var beklediğiniz. İkilemde kaldığınız e, sorunun sorusunun cevabını merak ettiğiniz kafanızda biraz soru işaretleri ve düşünceler var. E, bu düşünceleri üstlerinden tek tek atacaksınız. Mahkeme sonucunuz e, biraz daha uzayacak ama kazanan taraf siz olacaksınız. Bir mantar var arkadaşlar. Mantarınız böyle yan çıkmış. E, yan çıkan mantar e, evli olan çiftlerimiz, çocuğu olan çiftlerimiz için yeni bir evdir. E, evli olup çocuğu olmayan çiftlerimiz için bir bebek haberidir. Bir bebek haberiniz var ama daha da belirginleşmemiş, yani karar alınmamış ya da hani daha bir zamanı var ya da ev almak isteyen arkadaşlarımız daha bir zamanı var, yani zamanı gelmemiş tam olarak her şeyin. Ama şunu söyleyebilirim, dilekleriniz hep uzun, ileriye dönük. E, ileriye dönük şunları yapayım, bunları yapayım diye düşünüyorsunuz. Evet, dilekleriniz gayet iyi görünüyor. Bir de siz birini göreceksiniz. E, iki hafta ya da iki gün içerisinde bir telefon yapacaksınız. Bu yaptığınız telefon konuşması sonucunda hani yıldırım aşkı mı diyeyim, o insana tutulacaksınız. Böyle bir çarpılıyorsunuz. Sizin çok hoşunuza gidecek. Bakın altta meraklı gözlerle de e, iki tane yakın düşmanınız var arkadaşlar. E, bu yakın düşmanınız size aslında hane içinde. Hane içi dediğim e, yakınınızda olan bir insan. Bu sizleri var ya, şurada bakın meraklı gözlerle bakın gizlenmişler, sizi izliyorlar. Bir evli çift bu, karı koca ya da sevgili. Hani bir erkek bir bayan bu. İçten içe sizin dedikodunuzu yapan, e, size karşı e, kötülük besleyen insanlar var. Ama yaptığınız dualarla hepsini bunun üstesinden geliyorsunuz bakın. Her şeyi bir tarafa toplamışsınız.
E, her şeyi böyle bir tarafa toplamışsınız. E, üstesinden geleceksiniz. Bir ayınız var. Ayınız parlamış. Fakat e, bu ay şu an karanlık görünüyor. Neden karanlık görünüyor? E, bir içe kapanma, bir kendinizi kasvet, hani bir e, dokunsan ağlayacaksınız. Öyle bir tipiniz var. Bir dokunsan ağlayacaksınız bakın. Üç tane sebebiniz çıkmış burada ağlamak için. Bu sebeplerinizi inşallah e, oturursunuz, konuşursunuz ve halledersiniz diyeyim. Şu güverciniz çünkü size çok güzel bir haber getiriyor kapınızın ağzında. Bu gelen haber e, gerçekten sizi e, çok sevindirecek. Bakın şurada da birbirinize bağlanmışsınız siz, hani ayrılmak isteyen çiftler. Bir ayrılma aşamasındasınız fakat e, bu ayrılma gerçekleşmeyecek. Siz tekrardan bir araya geleceksiniz. Bir araya gelmenizdeki sebeplerden biri de e, şöyle söyleyeyim. E, hala birbirinizi seviyorsunuz ama inat uğruna. E, inat uğruna ayrılmayı düşünüyorsunuz siz. Öyle bir ayrılık nedeniniz var. İnşallah ayrılmazsınız diyelim. Evet arkadaşlar, burada bir kişi daha çıkmış. Bir yol var burada. Gitmek istediğiniz, bir yere ulaşmak istediğiniz bir yol. Fakat bu yolunuz şu an bir tıkanık, tıkanı yani. Önünde bir takım sıkıntılar var. Bu sıkıntıları atarsanız emin olun yakında tekrardan bu yola çıkacaksınız. Ve bu yolda büyük bir başarınız var arkadaşlar. Gelelim fincanınıza. Böyle kalbinizin içi e, pır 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 böyle yüreğiniz kabarmış derler ya. Sanki içinizde bir haber alacakmışsınız gibi bir his var. Bir yerden beklediğiniz bir haber var. Bu haber size geliyor. Geldikten sonra kalbiniz hani böyle pırpır atıyor ya. O haber sizin e, çok hoşunuza gidecek. Rahatlayacaksınız. Rahatlayacağınız bir haber. Ya bir sağlık haberi ya da sevdiğinizden gelen bir haber sizin içinizi rahatlatacak. Oh be diyeceksiniz. Boşuna endişe yapmışım, boşuna kendimi üzmüşüm diyeceksiniz. Bakın burada aile içinde hafif çatlaklıklar var. Sıkıntılar yaşanıyor şu an. Ama emin olun bu sıkıntıların üstesinden geleceksiniz. Çünkü hala birbirinize çok bağlısınız. Bir de arkadaşlar hastası olanlar varsa o kişiden size haber geliyor arkadaşlar. Hastalığın bir iyileşme süreci tamamen hani tamamen değil ama iyileşme süreci var. Bir de e, falınızda fil çıkmış arkadaşlar. Fil bereketli. E, çok güzel bir aya gireceğiniz, bu aydan size mutluluk getireceği gelir. Bunun anlamı da şunu söyleyeyim. E, para beklentiniz varsa paranız gelecek. İş beklentiniz varsa işiniz gelecek. Hani ne için niyet ettiyseniz, içinizden ne için geçirdiyseniz bunların hepsi yavaş yavaş gerçekleşecek arkadaşlar. Ama biraz sabır. Çünkü şu an bir karamsar dönemdesiniz. Bu dönemi üstünüzden atın. E, bu dönem tamamen hayatınızdan gitsin. Her şey daha da güzel olacak.
Bakın parça parça her şeyi, üzerinizdeki kötülükleri falan her şeyi döküyorsunuz. Geçmişe ait, geçmişte unutamadığınız, geçmişe takıntılı kaldığınız bir takım sorunlarınız varmış sizin. Ya bir aşktır, ya bir arkadaşlıktır, ya da bir iş alanında yapılan bir şeydir. Bu olayı unutamıyorsunuz. Böyle ısıtıp ısıtıp hani yüzeye çıkarıyorsunuz. Böyle ısıtıp ısıtıp sizin yüzeye çıkarmanız hiçbir zaman iyi değil. Geçmişi bir bıraksanız, çünkü dinozorunuz çıkmış burada. Siz geçmişle yaşıyorsunuz. Geçmişi hayatınıza takıntılı hale getirmişsiniz. Bunu üzerinizden tamamen atmanız lazım arkadaşlar. Bakın burada bir küçük fil yavrusu daha çıkmış. Gerçekten e, beklediğiniz bir haber çok yakında geliyor sizin kapınızın ağzında arkadaşlar. Güzel bir haber hem de. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bayramınız, hayatınız güzel geçer. İyi düşünün, iyi olsun. Kalbinizin güzelliği herkese yansısın. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Hülya Fal Evi Kahve Evi'ne yazabilirler. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.